Ödümü patlattın. İyi misin? Basma o camlara, basma.
Affedersiniz. Ben özür dilerim.
İyi misiniz? Bir şey yoktur inşallah.
Algıları dışında sanırım bir hasar yok. Temizlikçiyi çağırmak için niçin bekliyorsun? Kilitlendin.
Hemen hemen hallederim.
Asistanım yeni başladı. Korkarım biraz sakar. <laughs> Allah bana kolaylık versin. Ne olur kusuruma bakmayın.
Sorun değil canım. Kaza bu olur.
Cam kırığı var deniyor. Niye eksik malzemeyle geliyorsun?
Bir şey söylemedi. Eliyle işaret etti sadece. Ne yapacağımı bilemedim. Ama hemen toplarım.
Hadi hemen. Ay ne olur kusuruma bakmayın. Vaktinizi alıyorum. İsterseniz odamda devam edebiliriz.
Sorun değil Canancığım. Vaktimiz var.
Madem vaktimiz var, izninizle ben iki dakika lavaboya gideyim.
Hemen holün solunda sol tarafta. Asistanım gelseydi size eşlik ederdim ama hala teşrif etmedi.
Dert değil, ben yolu bulurum. Leyla?
Alper geldi, kapa telefonu. Ne oluyor? Ne oluyor he? Ne oluyor? Bana bir açıklama borçlusun.
Ya iki dakika bir dur, zaten o kadar vaktimiz var. Gerçekten mi Leyla ya? İlk aklına ben mi geldim ha? Hiç mi tanımadın beni?
Ben kimi tanıdım ki? Yanılmalara doymadığım için bu haldeyim işte.
Korktuğundan saçmaladığını düşünüyorum. O yüzden uzatmıyorum.
Ne işi var o zaman bu adamın burada? Nasıl oluyor da geliyor?
Ben de buraya geleceğimizi bilmiyordum. Kapıya gelince anladım. O andan itibaren de seni aramaya başladım. Mesaj attım. Haşmet iş yerinde, sakın ortalarda görünme diye. Sen hiç telefonuna bakmaz mısın?
Aradın mı?
Nasıl sana böyle bir şey yapacağımı düşünürsün?
Telefon depodaydı. Koşturmaktan bakamadım ki. Özür dilerim.
Neyse bunları sonra konuşuruz. Senin şimdi acilen bu toplantıya girmen lazım. İnsanlar seni bekliyor.
Alper, benim buradan çıkmam lazım. Lütfen toplantıya falan giremem. Lütfen yardım et.
Leyla, sakin ol. Önce derin bir nefes al lütfen. Fark ettiysen Haşmet seni tanıyormuş gibi davranmadı. Yani seninle burada konuşmayacak. Ne planladığını anlamamız için senin o toplantıya girmen gerekiyor.
Ben çok korkuyorum.
Korkma. Ben varım. Bu işi beraber halledeceğiz. Tamam mı? Affedersiniz, beklettim.
Biz de tam sizden bahsediyorduk.
Yeni şubedeki maharetlerinden bahsediyordum.
İşine aşık insanlara bayılırım ben. Mekanı çok merak etmeye başladım. Yani şu röportajı en kısa sürede yapalım da hem mekanı hem de yeni usta şefimizi bir parlatalım, değil mi?
Ne zaman isterseniz sizi seve seve ağırlarız. Ustalık konusuna gelince de bence daha onun için vaktim var ama iyi olduğum konusunda mütevazı olamayacağım.
Sodanız. Tekrar özür dilerim. Sizler de alır mıydınız?
Hayır, teşekkürler.
Bana göre tevazu övülmek isteyen insanların yalvarmasıdır. Kendini bilen insanda da olmaz. Zaten ben de öyle kişilerle çalışıyorum. <laughs> Ama Haşmet benden daha seçicidir. O birine güveniyorsa bu iş tamamdır.
Alper bana Engin'in hediyesi oldu. Çok iyi bir zamanda denk geldi.
Seni görünce neden bahsettiklerini çok iyi anladım. Kafamda çok hain planlar var.
Ne gibi?
<laughs> Şimdi burada konuşmayalım. Sonra baş başa bir görüşürüz, olur mu Alper'cim?
Baş başa ha? İşletmecimi çalmana izin vermem. Aklından bile geçirme.
Ay Haşmet, hayır, kimseyi çalmaya çalışmıyorum. <laughs> Al. Bu yeni sezon reklam fiyatlarımız senin için. Şirket grubumuz her zaman seni kollar biliyorsun. Farklı fiyatlar onlar. Ayrıca açılışın için yeni bir sayı yapmayı planlıyoruz.
Aslında benim kafamda başka bir şey var. Başka bir reklam kampanyası da. Gürkan geç kaldı.
Kusura bakmayın geciktim. Malum trafik.
İlk toprağa atmak bana düşer. Değil mi? Kimseye göstermeden bunu bağ evine götürün. Orada bitirin işini. Biz de seni bekliyorduk Gürkan.
Merhabalar.
Seni beklediğimizi bilmiyordum Gürkan. E sen Amerika'da değil miydin?
Evet.
Oraya yerleşti. İş için burada.
Ha, iyisin ama değil mi? Sıkıntı yok.
Çok şükür iyiyim.
Amerika toparladı ya, Turp gibi maşallah. Gürkan, işletmecimiz Alper'le tanış. Alper, Gürkan.
Alper Bey.
Gürkan Bey, memnun oldum. İsminizi çok duydum.
Ben de öyle.
Engin'e gömleğim kan oldu git yenisini getir dedi. Gürkan'ın işini o diğer iki adam bitirecekti.
Bak emin misin? Söylenenleri yanlış anlamış olamaz mısın?
Oturalım lütfen. Lütfen. Evet. Demek Amerika'ya açılıyorsun Haşmetciğim.
Gürkan'ın fikri. Allem etti, kullem etti, beni ikna etti. Onu da bugün gönderiyoruz Amerika'ya işlerin başına. Gitmeden önce fikirlerini almak istedim.
Çok şanslısınız Gürkan Bey. Haşmet Bey bana franchising vermiyorum demişti.
Yo, Gürkan'a da franchise vermedim. Benim markamın bir yan markası gibi olacak.
Aa işte bu yeni haber. Bu haber. Kutlamamız lazım.
Benim başka bir planım var. Derginizin yirmi beşinci yıl kutlamaları için mekan aradığınızı biliyorum. Ben diyorum ki bizim mekanda yapalım. Alper size güzel bir menü hazırlasın. Ben de uygun bir fiyat veririm.
Biz de seni her dergide haber yapalım. Çok kurtsun.
Yani böyle bir yemek için benim mekandan daha iyi bir mekan var mı?
Olur aslında Haşmetciğim. Harika. Tamam. Yalnız ilk önce bunu planlama departmanıyla konuşmam gerekiyor. Sonra o baş belası reklamcılarla da konuşurum ama olmayacak işler değil. Hallederim ben. Not alıyorsun sen canım değil mi?
Hı hı.
Güzel. Heyecanlandım vallahi. <laughs> Çok sağ ol, çok nazik. Verimli bir görüşme oldu ama değil mi? Böyle herkesin kazandığı toplantılara bayılırım ben.
Ben de.
Evet. Restoranda seni ziyarete geleceğim Alper'cim. Programı ayarladıktan sonra mutlaka ararım.
Bekleyeceğim.
Seninle çok güzel işler yapacağız.
Meraklandırıyorsunuz.
Beni de.
Biliyorsun ben sürprizlerin kadınıyım Haşmetciğim.
Ser verip sır vermeyeceğim diyorsun yine ha? Heyecanla bekliyoruz.
Bekle görürsün. Gürkan'cığım gitmeden önce seni gördüğüme çok sevindim. Bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Canancığım görüşmek üzere.
Canım.
Leyla Hanım. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Leyla Hanım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yürü.
Geç Gürkan'cığım, geç.